Bir Yazar Bir Kitap'tan herkese merhaba. Bugünkü ilk kitabımız Elif Şafak'a ait olan Kayıp Ağaçlar Adası. Strasbourg doğumlu Elif Şafak, çocukluğunu ve gençliğini Ankara, Madrid, Amman, Köln, İstanbul, Boston, Michigan ve Arizona'da geçirdi. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünü bitirdi. Yüksek lisansını aynı üniversitede Kadın Çalışmaları bölümünde, doktorasını ise siyaset bilimi alanında tamamladı. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'de üniversitelerde dersler verdi. 2018 yılında Oxford Üniversitesi'nde Karşılaştırmalı Avrupa Edebiyatı Weidenfeld Kürsüsü'ne misafir öğretim üyesi olarak edebiyat ve sanat seminerleri vermek üzere seçildi. Oxford St. Anne's College onursal üyesi olan Şafak ayrıca Bard College'ından da Fahri Doktora unvanına layık görüldü. İlk kitabını Kem Gözlere Anadolu Öykü 1994'te yayınlandı. İlk romanı Pinhan'da 1998 Mevlana Büyük Ödülünü aldı. Bunu Şehrin Aynaları 1999 ve Türkiye Yazarlar Birliği ödülünü kazandığı Mahrem izledi 2000. Ardından her ikisi de çok satan ve geniş bir okur kitlesine ulaşan Bit Palas 2002 ve Araf 2004 yayımlandı. Ve kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. Elif Şafak her zaman olduğu gibi yaralarımıza sevginin ve edebiyatın merhemini sürerken bu kez de Kıbrıs'ın kederli tarihi, eşsiz doğası ve enfes mutfağını, neşesini asla kaybetmeyen Akdeniz insanının şefkatiyle buluşturuyor. Günümüz Londra'sında yaşayan 16 yaşındaki Ada Kazancakis'in ailesine ve geçmişine dair cevapsız kalmış pek çok sorusu vardır. Bir gün verilen tarih ödevi onu hiç bilmediği bir dünyaya sürükler. 1970'lere. Dünyanın tel örgülerle bölünmüş tek başkenti Lefkoşa'ya. Adada Defne ve Kostas'ın gizlice buluştukları bir taverna vardır. Mutlu İncir.
Adadaki en iyi yemeğin, en iyi müziğin bulunduğu büyülü bir yerdir burası. Tüm misafirlerine birkaç saatliğine de olsa dışarıdaki üzüntülerini unutturur. Ve tavernanın tam ortasında burasını daha da büyülü kılan bilge bir incir ağacı vardır. Savaş başlayıp güzelim başkenti enkaza dönüştüğünde ve aşıklar bir bir ortadan kaybolduğunda her daim orada olan bir incir ağacı diyor kitabın arka kapak yazısında. Ve kitabın 20. sayfasından başlayarak kitaptan bir alıntı yapıyoruz. Bir sınırın, hatta bunun kadar net ve iyi korunan bir sınırın bile geçişini önleyemediği birçok şey vardır. Etezyen rüzgarı mesela. Adı yumuşacık, kendisi ise şaşırtıcı derecede sert olan meltem. Kelebekler, çekirgeler ve kertenkeleler. Hatta sümüklü böcekler, hem de o dayanılmaz yavaşlıklarına rağmen. Arada sırada bir çocuğun elinden kaçan bir doğum günü balonu sürüklenir gökyüzünde ve geçiverir karşı tarafa, düşman topraklarına. Sonra kuşlar, mavi balıkçılar, karabaşlı kiraz kuşları, arı şahinleri, sarı kuyruk sallayanlar, söğüt bülbülleri, maskeli örümcek kuşları ve benim en sevdiğim sarı asmalar. Kuzey yarımküreden yola çıkıp çoğunlukla geceleri göç ederler. Karanlık, kanatların uçlarına toplanıp gözlerinin etrafına kırmızı halkalar nakşeder. Ve uzun yolculukların tam ortasında Afrika'ya doğru devam etmeden önce burada dururlar. Onlar için bir soluklanma yeridir ada. Hikayedeki boşluktur, bir arada kalıştır. Lefkoşa'da her renkten kuşun eşelenip yiyecek aramaya geldiği bir tepe vardır. Fazla büyümüş böğürtlenlerden, ısırganlardan, süpürge çalılarından geçilmez. Bu yoğun bitki örtüsünün orta yerinde en ufak dokunuşla gıcırdayan çıkrığı ve kullanılmaya kullanılmaya epriyip yosun tutmuş bir ipe bağlı metal kovasıyla eski bir kuyu vardır. Kuyunun dibi her zaman, hatta kızgın öğle güneşi tam tepeden vururken bile kapkaranlık ve buz gibidir. Bir sonraki öğününü bekleyen aç bir ağızdır kuyu. Her bir ışık huzmesini, sıcaklığın bütün izlerini yalayıp yutan ve her bir zerreyi o uzun taş boğazında tutar. Şayet bir gün oralardan geçer de merakla ya da içgüdüyle kenarından eğilip aşağı bakacak olursanız, gözlerinizin alışılmasını beklerken aşağıda bir parıltı yakalayabilirsiniz. Bir balığın suya dalıp kaybolmasından önce pullarından bir an yansıyan ışıltıya benzer bir şey.
Kanmayın buna ama. Balık filan yoktur orada. Yılan da yoktur. Akrep de. İpeksi ağlardan sallanan örümcekler de yoktur. O parıltı canlı bir varlığa değil, antika bir cep saatine aittir. Sedefli, 18 ayar altın kaplamalıdır saat ve içine bir şiirden dizeler nakşedilmiştir. Oraya varmak senin asıl yazgın ama yolculuğu tez bitirmeye de kalkma sakın. Ve arkasında da iki harf vardır ya da daha doğrusu aynı harf iki kez yazılmıştır. Y ve Y. Kuyu 10 metre derinliğinde, genişliği ise 1,5 metreden az. Birbirinin aynı yatay sıralar halinde aşağıdaki küf kokulu, dilsiz sulara kadar inen hafif kavisli kesme taşlardan yapılmış. Dipte kapana kısılmış iki adam var. Popüler bir tavernanın sahipleri. Her ikisi de ince yapılı, orta boylu ve ikisinin de eskiden şaka konusu yaptıkları kepçe kulakları var. Her ikisi de bu adada doğup büyümüşler ve kaçırılıp dövülerek öldürüldüklerinde kırklarındalarmış. Bir daha asla yüzeye çıkamasınlar diye önce birbirlerine sonra da içine beton dökülmüş 3 litrelik bir zeytinyağı tenekesine zincirlenip öyle atılmışlar bu kuyuya. Kaçırıldıkları gün ikisinden birinin üzerinde olan cep saati tam gece yarısına 8 dakika kala durmuştu. Zaman bir ötücü kuştur ve tıpkı diğer ötücü kuşlar gibi o da esir alınabilir ve mümkün olduğunu düşündüğümüzden daha uzun bir süre bir kafese hapsedilebilir. Ama zaman sonsuza dek kontrol altında tutulamaz. Hiçbir esaret sonsuz değildir. Bir gün su metali paslandıracak, zincirler kopacak ve nasıl en katı yürekler bile yıllar içinde yumuşuyorsa betonun katı yüreği de öyle yumuşayacak. İşte o zaman nihayet özgür kalan iki ceset yukarıya, kırılan gün ışığıyla pırıldayan gökyüzü yarığına doğru yüzecekler. Önce yavaş yavaş çıkacaklar o bahtiyar maviliğe doğru, sonra soluksuz kalmış inci avcıları gibi hızla ve telaşla. Er ya da geç Akdeniz'in uzak ucunda yer alan o yalnız ve güzel adadaki bu eski harap kuyu kendi içine çökecek ve tıpkı bütün sırların eninde sonunda ortaya çıkması gibi onun sırları da yüzeye çıkacak diyor. 20. sayfasından başlayıp okuduğumuz Elif Şafak'ın Kayıp Ağaçlar Adası isimli kitabı.
Kitabın yazarı Antonio G. Iturbe. Kitabın ismi Auschwitz Kütüphanecisi. Kitap Pegasus Yayınları tarafından okurla buluşturuldu ve kitabın arka kapak yazısı. 14 yaşındaki Dita, Auschwitz'te Naziler tarafından esir alınan pek çok tutsaktan biridir. Anne babasıyla birlikte Prag'daki Terezin gettosundan alınan Dita, kampta rutin hayatın bir parçası haline gelen dehşet ve korkuya uyum sağlamaktadır. Çocuklar ve ailelerin bir arada kalmasına izin verilen 31. blokta mahkumlar gizli bir okul kurmuştur. Fakat kitapların kesinlikle yasak olduğu kampta attıkları her adıma dikkat etmeleri gerekir. Alman asıllı bir Yahudi olan blok sorumlusu Freddy Hirsch, bir gün Dita'ya mahkumların muhafızlarından gizleyerek içeri soktukları kıymetli 8 kitaptan bahseder ve ondan bu kitaplarla ilgilenmesini, onları korumasını ister. Daima sayfaların ve içinde barındırdıkları farklı hayatların büyüsüne kapılmış olan Dita bu teklifi hiç düşünmeden kabul eder ve Auschwitz'in kütüphanecisi olur. Şiddete, kötülüğe ve en önemlisi korkuya boyun eğmeyen, korkunç savaş ortamında tek silahı kitaplar olan insanların cesaretine, gücüne ve hiç kaybetmedikleri umuda dair bir direniş öyküsü. Kitabın yazarı Abdullah Korkmazhan. Kitabın ismi Vreçalı Hoca. Özker Özgür, 1940-2005. Kitap Baranga Yayınları tarafından okurla buluşturuldu ve kitabın arka kapak yazısı. Elinizdeki kitabın amacı, yaşamı boyunca zorlu adalet yolculuğunu kararlı adımlar ile kat eden Vreçalı Özker Özgür'ü, yaşamı anlamlı ve yaşanabilir kılma arayışını, Kıbrıs siyasi yaşamındaki radikal, dönüştürücü etkisini, yaşadığı adaletsizlikleri ve ardında bıraktığı mücadele mirasını okur ve özellikle genç kuşaklar ile buluşturmaktır. Belgeler, günlükler ve tanıklıklar ile kapsamlı bir Özker Özgür portresi sunan kitap, Kıbrıslı Türk toplumundaki üçüncü kuşak sol mücadelenin oluşum sürecini ve kısa tarihini de içermektedir.
Bir diğer kitabımız ise Hikmet Afif Mapolar'a ait olan Asu'nun Dönüşü. 19 Mayıs 1919'da Girne'de doğan Hikmet Afif Mapolar, eğitimini Girne'de Necmi Terakki Rüştiyesi ve Mr. Dalses'e ait özel okulda, bunun ardından Lefkoşa'da bir yıl İdadi'de ve 2 yıl Necmi Sakıp Bodamyalızade'ye ait Shakespeare Okulu'nda aldı. Edebiyat hayatında 1931'de bir İngiliz'e ait olan Ambrose dergisinde kaleme aldığı yazılar ve hikayelerle başladı. Kıbrıs Türk Edebiyatı'nın öne çıkan roman yazarlarından olan Mapolar, 2017 yılına dek Kıbrıs Türk Edebiyatı'nda çıkan 130 romandan 20'sini kaleme almıştır. Eserlerinin Kıbrıs Türk romanının özgün bir kimlik kazanmasında önemli bir rol oynadığı kabul edilir. 1936 yılında yayımladığı ilk romanı Kahraman Kaplan, Kıbrıs Türklerin ikinci romanıdır. İlk roman Kaytazade Mehmet Nazım tarafından 1893'te yayınlanmıştır. Kıbrıslı Türk yazar ve gazeteci Hikmet Afif Mapolar 5 Mart 1989 tarihinde hayata veda etti. Kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. Çingene aşkı korkunç olur derler. Kadınıyla, erkeğiyle gerçekten çok korkunçtur çingenelerin gönüllerindeki aşk. Bu kez de böyle olmuştu. Potuğun pembesinde en sevdiği meslektaşı, sırdaşı kehribar tutulmuştur Asu'ya. Pembe, cami ile kilise arasında kalmış gibidir. İki ateş arasında yanıp yanıp kül olmaktadır. Kurtuluyor Asu bu yangından ama bu kez de çok sevdiği Girne'den, onun insanlarından oluyor. Asu'yu daha derinliğine Asu'nun dönüşünde tanıyacağız. Bir çağın olgunluğu içerisindedir Asu. Aşkların, heyecanlardan uzak ama bu kez de başka başka tutkuları var. Çılgıncasına başka başka tutkular. İşte Asu'nun dönüşü böyle bir roman. Bizim yaşamımız, bizim günlerimizin, bizim insanlarımızın romanı. Asu, bizim gençlik yıllarımızın hayali, aşkı, heyecanı. Kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, ihtiyarıyla herkes ona aşık. Bambaşka bir insan bu Asu. Gene de bu aşklar, heyecanlar içerisine karışan o kadar kız var ki bir başka olduğu için Asu'yu seçtim. Asu'nun dönüşünü okuduktan sonra siz de bana hak vereceksiniz sanıyorum diyor kitabın arka kapak yazısında.
Kitabın 44. sayfasından başlayarak kitaptan bir alıntı yapıyoruz. Aylardan sonra şafakla başladı kaval sesi. Aylardır duyulmuyordu bu ses. Bu yanıklık sarmıyordu bu denizi, dağları ve kayaları. Ses rüzgara, rüzgar da sese küsmüştü sanki. Fakat bu kez rüzgar alıp alıp götürüyordu sesi dağlara, denizlere. Şafağa batarcasına, balıkları uyandırırcasına toprağı inletir gibiydi bu ses. Bir başkalık vardı bu seste. Ermişlerin sesine benziyordu. Ve bu ses ermişleri bir araya topluyormuş gibi aheste yayılıyordu toprağa. Topraktan da derinlere, oradan da iniyordu köklere ve köklerdeki kemiklere işliyordu. Çobanın kavalıydı. Aşka çağrı yapıyordu sanki. Neredeyse az sonra buralardan alıp geçecekti atlı. Neredeyse toprak ağaracaktı. Şafak tüm ağırlığıyla çöküyor ve şafkartıyordu kara toprakların yüzünü. Yalancı biraz daha yerde süründükten sonra ayağa kalktı. Göz oldu, kulak oldu. Ne atlı vardı ne de çoban. Kaval da susmuştu. Deniz yorgunca vuruyordu kayalara ve yorgunca dökülüyordu çakıllardan renk renk kumların üzerine. Güneş vuruyor gibi olmuş altın sarısı bir renk gelmişti kumlara. Sonra deniz dönüştüğü maviliğe ve beyaz etek vuruşlarıyla çarptı dalgalar kayaların sessizliğine. Yılanlı Recep koynundaki yılanı salıverdi toprağa. Kara toprağa öylesine bir yaslandı ki diliyle öpüyor, kokluyordu toprağı sanki. Sonra süzüldü, süzüldü ve toprak yığınlarının arasında kayıverdi derinliklere, dakikalarca görünmedi. Heyecan üstüne heyecan geçiriyordu yılancı Recep. Bitmişti, bayılmıştı yılanın marifetine. Gözlerinin içi gülüyordu. Kendinden geçmiş, balıkçı meyhanesinde sabahlamış kadar sarhoştu. Bir kinin, ihtilasın çılgınlığı içindeydi. Bundan daha güzeli olamaz diyordu. Diyordu ama dudakları da morarmış, tiril tiril titriyordu. İşte zevkti bu. Heyecanın doruğundaydı ama daha ötelere ulaşmak, arzunun ötesinde bulmak istiyordu kendini. Toprağa yapıştı kaldı. Nefes nefese tükenir gibiydi. Çıplak toprakta sıcaklık aradı, avuçlarında diken diken toprak. Birdenbire doğruluverdi. Bu kez içindeki sıcaklığı duydu. "Karam nerelerdesin gel" diye seslendi. Islık ıslaydı kara yılan. Karşısında duruyordu. Göz göze geldiler. Kara her şeye tok, her şeye doymuş gibi baktı ona. Islık ıslığa çirkin bir ses çıkarıyordu. "Kavalın sesini mi arıyorsun karada Recep?" diye söylendi kendi kendine. O da aşık, bu da aşıktı ama heyecanları değişik aşıklar bunların.
Kuyruğuna dokundu karanın, öfkelenir gibi oldu kara. Dilini daha da uzatıp ve sağa sola ıslık atmaya başladı. Yılancı Recep kahkahalarla gülüyor ve kara ile dalga geçiyordu. Doydun, doydun değil mi? Öcümü aldın değil mi karam? Kurşunlayacaktım ama kurşunlayamadım. Bu işi sen görüyorsun benim hesabıma. Al öcümü ondan. Didik didik et kenefi. Toprakta da rahat yüzü görmesin. Dişliler ülkesi bu ülke be. Dişsizlerin damağına değen bir şey yok. Olacağı da benzemiyor. Değişen bir şey yok ki. Aynı minval üzerine sürüp gidiyor. Yolcu da memnun, hancı da. Ya bizim kara? Sanırım ki o da memnun. Durdu, düşündü, düşündü ve gene kendi kendine sürdürdü konuşmasını. Ya biz ne yapacağız? Nasıl geçineceğiz? Hancının tavuk pisliği bize yeter galiba. Sevdalısını eline aldı, hafiften okşadı. Gel, gel benim arslanım, dedi. Gözümün bebeği, mertim, kahramanım benim. Galiver söyle yuvacağına. Akıllı uslu, sessiz sedasız, gıdıklama yok, ısırma yok. Sıcacık yuvanda bir rahat uyku çek. Karayı yavaş yavaş koynuna yerleştirdi. Aferin sana be kara, akıllı uslu uykuya dal. Zamanı geldiğinde dilini çıkarır, toprakta gene yalanırsın. Boncuk boncuk bakma bana öyle, korkutuyorsun beni. Sakın aşık olma bana. Alimallah ezerim, çizerim ve gerekirse öldürürüm seni. Kolay olmayacaktı karayı öldürmek ama zaten yılanları öldürmüyordu. Sevgisi vardı bu hayvanlara karşı. İşbaşı yaptıkları zaman az mı işine yarıyordu karalar, batsaliler, sarılar, beyazlar. Bir de allısını mavilisini bulup yakalasaydı onu da Lady Toa'nın bacakları arasına salıverecekti diyor. 44. sayfasından başlayıp okuduğumuz Hikmet Afif Mapolar'ın Asu'nun Dönüşü isimli kitabında. Böylece hem kitabımızı hem de programımızı tamamlamış olduk. Yeniden birlikte olmak ümidiyle kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.